Arkadaşlar bir level kurdum. 5 tane çorap kastım. Böyle böyle Noel sandığı kasacağım. İyi bir şey çıkarsa depoya atacağım çıkan eşyayı. Böyle böyle kasacağım bir level kurup kurup Noel sandığı. Noel sandığımızı alalım. 5 tane çorap kastık. İnşallah iyi bir şey çıkar. Efsuna'yı arttırma. Hadi bismillah. Düzeltme kaldı. Peh. Par çıkmasından iyidir yine. Arkadaşlar bir tane KDP, bir tane SY var. Onları basalım bakalım. Artı 2. Artı 2. Artı 3. Yuh lan, artı 3'te SY yanıyor ya. Şöyle yapalım. Artı 4. Artı 5. Artı 6. Hadi lan 7 ol. Artı 7. Lonca demircisine gidelim. Kesin şimdi 8'e basarken lonca demircisinde yanar. Bakalım. Evet arkadaşlar, KDP 8'e dönüyorum. İnşallah geçer. Hadi koçum geç. Hadi aslanım. Artı 8 oldu. Çok güzel. Kutsamayla 9'a basarım. İyi. Arkadaşlar bir tane Noel sandığı açacağım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Efsuna'yı arttırma. Hadi bakalım. Ulan yine para ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar KDP'yi efsunlamak için 20 çar kastım. Hem de kor kastım. Hem de ork dişi. Hem de liderlik düştü. Hem de 7 tane okey kartı düştü. Bir sürü işi bir arada yaptım. Şimdi KDP'yi efsunlayacağım. Arkadaşlar şimdi KDP'yi efsun atacağım. İlk önce bir arttırma basalım. Eklendi.
Eklendi. Hadi iyi bir şey gelir inşallah. Puh. Çöp. Arkadaşlar, KDP'ye bir tane daha efsun atacağım. İnşallah iyi bir şey gelir. Peh, çöp. 8 ort. Arkadaşlar, KDP'ye bir tane daha efsun atacağım. İnşallah iyi bir şey gelir. Peh, çöp. 8 ort. Arkadaşlar, KDP'ye bir tane daha efsun deneyeceğim. Atalım bakalım. İnşallah iyi bir şey gelir. Çöp. Evet arkadaşlar, bir tane Noel sandığı açacağız. Hadi inşallah iyi bir şey çıkar. Yaşam meyvesi. İyi. Par çıkmasından iyidir. Evet arkadaşlar, 20 bir tane daha çar kastım. Bir tane daha kor yaptım. 11 tane de okey kartı yaptım. Ort dişi falan düştü. Bir daha efsunlayacağız bakalım KDP'yi. Arkadaşlar, KDP'ye efsun atıyorum. İnşallah iyi bir şey gelir. 8 ort. Yine çöp. Arkadaşlar, bir tane daha efsun deniyoruz KDP'ye. Hadi bakalım. 4 beceri. Yine çöp. Hiçbir şey gelmiyor. Evet arkadaşlar, KDP'ye bir tane daha efsun deniyoruz. İnşallah iyi bir şey gelir bu sefer. Bir dakika. Hadi lan. Bak ya. Hadi bari iyi bir şey gel, bu kadar bekledik. Hadi bismillah. Ne geldi bakalım. 26 ort. Yetmez. Az. Evet arkadaşlar, maymun zindanına geldim. Kaya maymununu kesiyorum. Maymun yumurtası attı. Çok güzel. Koru da tamamladım. Burada 3 tane oldu. Hem de okey kartı kasmaya çalışacağım. 12 tane daha kasabilirsem iyi olacak. Bir el okey çeviririz. Set olur. Çok zor düşüyor okey kartları.
Bir C atalım. Kaya maymunu var mı? Varsa keseriz. Evet arkadaşlar, C attık. Bir tane daha kaya maymunu varmış. Çok güzel, bir tane daha yumurta attı. 2'de 2. Hadi lan kart da at. Düşsene oğlum kart. Düşmüyor. C atayım, bir tane daha kaya maymunu varsa onu da keserim. Arkadaşlar bir tane daha kaya maymunu. C1 C2'de kestim. İki tane maymun yumurtası attı. Şu an C4'teyim. C3'tekini kesmişler. C4'tekini de kestik şimdi. Atmadı yumurta, olsun. Mavi pot alalım. Mavi pot yok. Havayı zor yakıyoruz. Okey kartı düşse iyi olacak. Kaç saattir uğraşıyorum. 13 tane düştü anca. C5'e geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, C5'te de varmış. Keselim onu da. Ne atacak bakalım. Bitki attı. Olsun. Pet kitabı sandığı aslında çok güzel olur. 50-60 M'ye gidiyor. Pet kitabı sandığı atıyor kaya maymunu. Bilmeyenler olabilir. Pet kitabı sandığından pet PK'lar çıkıyor. Mesela Likan dayanıklılık, Likan savunma, savaşçı dayanıklılık, savaşçı savunma. Onlar çıkıyor. Likan dayanıklılık falan çıksa, pet kitabı sandığı atsa, açsak çıksa 400 M ediyor. Ama nerede öyle çıkacak? Şansım var. Kart zaten hiç düşmüyor. Bir C6'ya bakalım. Arkadaşlar C6'da da var. 2 tane de okey kartı düştü. 3 mü oldu lan? 3 olduysa tarihe geçtik. Toplam bir oda kestim, 3 tane düştü. Forumda gördüm. Ekran görüntüsü almışlar, en fazla 2 tane düşürmüş adamlar. Ben 3 tane düşürdüm bir odadan. Adamlar o kadar topluyor topluyor slot. En fazla 2 tane düşürmüşler. Vay be, 3 tane düşürdük, çok iyi oldu bu. Alalım. 14, 15, 16, çok güzel. Biraz daha keselim şurada bakın.
Üstten alan az daha. Hadi bir iki tane daha at. Yok, atmadı, yeter. Bir odadan 3 tane düşürdük. Daha ne? Arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım zevk almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.